Bugünkü tarifim Alman pastasıydı. Gelin hep birlikte yapım aşamalarını görelim. Aslının Tarifleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için porsiyonluk Alman pastası yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerim: hamurum için yarım paket yaş maya, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı mahlep, yarım çay kaşığı tuz, 1 yumurta, yaklaşık 3,5 su bardağı un, 1 su bardağı ılık süt kullanacağım. Kreması içinse 3 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı un, 1 paket krem şanti kullanacağım. Kutunun içinde 2 paket oluyor. Onun bir tanesini kullanacağım. 1 su bardağı da şeker. Meyve olarak çilek ya da muz kullanabilirsiniz. Ben çilek kullanmayı tercih ettim bu sefer. Hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Ben mayamı zaten içine koymuştum. Onu şöyle ufak ufak böleyim. Sütümün hepsi buradaydı. Ondan 1 su bardağı süt alacağım. Şöyle ekleyeyim. 1 su bardağı sütümü ekledim. Sütümü şöyle koyayım tekrar. 1 çay bardağı şekeri ekliyorum. Şimdi biraz beklemem gerekiyor. Çünkü mayanın biraz aktif olması gerekiyor. Onun için biraz bekleyeceğim. Daha sonra yumurtasını ve diğer malzemeleri ekleyip yoğuracağım. Mayam aktifleşti. Şimdi sıvı yağı ekliyorum. Bir tane yumurta koyacağım hamuruna. Mahlep ve tuzunu da ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Şöyle bir karıştırayım önce. Hafiften böyle ele yapışan yumuşak bir hamur olacak.
Ununu ekliyorum yavaş yavaş. 3,5-4 su bardağı kadar un alacak ortalama. Bu tarifte yani olmazsa olmaz aslında mahlep. Çünkü çok güzel bir koku, aroma veriyor. Mahlebi mutlaka kullanmaya çalışın Alman pastasını yaparken. Mahlep yerine bazen vanilin de kullanılıyor. Onu da tercih edebilirsiniz. Un eklemeye devam edeceğim biraz daha. Hamurumu yoğurdum. Biraz böyle yapışan bir hamur. Gördüğünüz gibi kaseye de yapışıyor zaten. Şimdi biraz mayalanmasını bekleyeceğim. Üzerine örteceğim. Yaklaşık yarım saat mayalanmasını bekleyeceğim şimdi. Hamurum mayalandı. Şimdi ben ondan küçük küçük parçalar alacağım. Şöyle elimle güzelce yuvarlayacağım. Şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Sonra üzerine hiçbir şey sürmeyeceğiz fırına verirken. Şöyle güzelce yuvarlayalım. Şekilleri güzel olsun. Güzeldir böyle. Hamurumuz biraz ele yapışan bir hamur. Şimdi ben bu şekilde tepsiye dolduracağım. Sonra bir 10-15 dakikada tepside mayalandıracağım. Ondan sonra 180 derecede fırına vereceğim hamurlarımı.
Hamurlarımı hazırladım. Şimdi üzerini bir bezle örtüp bir 15 dakika daha tepsi mayası yapacağım. Bu arada ben de ara katının muhallebisini hazırlayacağım. Sütünü ekliyorum. 3 su bardağı süt vardı burada. Sütünü, şekerini ve ununu ekleyip ocakta hiç ara vermeden karıştıracağım. Piştikten sonra da krem şantisini ekleyeceğim. Mikserle güzelce çırpacağım. Şimdi ben muhallebimi ocağa alıyorum. Muhallebim pişti. Biraz da ılındı. Şimdi krem şantisini ekliyorum ve çırpacağım. Şöyle bir karıştırayım önce. Pürüzsüz olana kadar çırpmaya devam edeceğim ben. Pastalarım pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu gerçekten. Şimdi ben bunların bir kısmını böyle tabağa alacağım. Tabakta kalsın. Şimdi üzerlerini keseceğim. Şu şekilde. Tam ortadan kesmiyorum. Altı biraz daha kalın, üstü biraz daha ince olacak. Kapaklarını da şöyle yanına koyacağım. Muhallebim de soğudu. Çilekli yapacaktım ama muzlu da yapmaya karar verdim. Birkaç tane de muzlu yapacağım. Şimdi onları da dilimleyeceğim. Bunları kestikten sonra. Mahlep kokusu muhteşem gerçekten. Nefis kokuyor. Ben şimdi hepsini bu keseyim. Çileklerimi dilimleyeyim.
Sap kısımlarını ayırayım öncelikle. Alman pastası iki çeşit oluyor. Bildiğiniz gibi biri bütün halde olan yuvarlak bir şekilde, bir de böyle porsiyonluk oluyor. Bütün olanın hamuru daha farklı oluyor. Bu yaptığım gibi değil, daha kek kıvamında oluyor. O da çok lezzetli. Onu da yaparım inşallah bir gün. Muzu da ayıklayayım. Şunu alalım. Böyle dilimleyeyim şimdi. İsterseniz yuvarlak da dilimleyebilirsiniz. Böyle uzun da dilimleyebilirsiniz. Bu mevsimin çileği de çok lezzetli oluyor. Yani inanılmaz ama kokusu, tadı gerçekten çok lezzetli oluyor. Yaz çileği gibi. Muzunu da dilimleyeyim. Hemen yapmaya başlayayım. Şöyle yapalım şimdi. Önüme alayım hamurlarımı. Muhallebim de artık soğudu. Kaşıkla koyacağım. Sıkma torbanız varsa sıkma torbasıyla da koyabilirsiniz. Şu şekilde yapacağım. Her tarafına gelecek şekilde. Böyle. Üzerine çileklerini koyacağım. Muzunu koyacağım. Ve kapatacağım. Böyle. Üzerine de pudra şekeri serpeceğim. Ya da benmari usulü eritip çikolata da sürebilirim aslında. Şimdi ben yapmaya devam edeyim.
Alman pastalarımın birazını hazırladım. Onları pudra şekerli yapacağım. Bir de burada evde bitter çikolatam vardı. Onu da benmari usulü erittim. Kasem hala çok sıcak. Şimdi bunun da üzerine bu şekilde çikolataya bulayıp üzerini kapatıyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Donduğunda çok güzel gözükecek. Yine çocukların çok sevdiği bir tarif bu. Çocuklar bayılıyor böyle tariflere. Şimdi servis tabağına alacağım. Her tarafını bulayım. Alman pastalarımız hazır. Çikolataları hazırladım. Şimdi pudra şekerleri serpiyorum. Artık o da hazır. Nefis görünüyor. Yeterli bu kadar. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.